300'ler Komitesi, işte bu Deccaliyet'in oluştuğu 300'ler Komitesi. Mehdiyet'te de 300 kişidir. Deccal'in ekibi de 300 kişi. Bak çok manidar. 1727'de İngiliz Derin Devlet tarafından kuruluyor bu 300'ler Meclisi. 1727 bak 1, 7, 2, 7. 1727'de İngilizler tarafından, İngiliz Derin Devleti tarafından kuruluyor. 300'ler Meclisi. Bugün Chatham House gibi kurumlara yön veren asıl kurum bu. Yani Chatham House bunlara bağlı oluyor. İngiliz bir Hasidik Musevi olan gazeteci Jacob de Haas, dünyayı 300 insanın yönettiğini, hatta bunların Wilson gibi Amerikan başkanlarının dahi seçtiklerini belirtiyor. Tabii yani her yerde başkanlar onlar seçiyorlar. Alman devlet adamı Walter Rathenau şunları söylüyor. Birbirini tanıyan sadece 300 adam Avrupa'yı idare etmektedir. Bu adamlar haleflerini kendi çevrelerinden seçerler. Yani kendinden sonra kim gelecekse o kendisi seçiyor 300'lerden birisi. Benim yerime şu olsun diyor. Bu adamların tasvip etmedikleri her devleti yok edecek araçları bulunmaktadır diyor. Mesela Türkiye'yi adam gözüne kestirdiyse rahatça ezecek güce sahip oluyor. Bu açıklamalar nedeniyle Jacob de Haas da Walter Rathenau da esrarengiz suikastlerle ikisi de öldürülmüş. Peş peşe. Bu açıklamalar yaptıkları için. Yani 300'ler Meclisi hakkında bilgi verdikleri için ikisini de öldürmüşler. Bu da derin devlet gösterisi işte. İngiliz derin devletinin gösterisi. Çünkü bunu basına yapmışlar bu açıklamayı. Hemen akabinde bunları öldürmüşler. İkisini de.